Evet, bu hafta Baykal Otomotiv'deyiz. Evet, kendisinden bu haftaki arabalarımızı tanıyalım. Bu haftaki ilk arabamızın markası ne Baykal Bey?
Hyundai Matrix modeli. 2008 model, bej rengi, dizel, CRDI VGT motorlu, 90 beygir gücünde, ilk sahibinden kazasız, darbesiz, değişensiz mükemmel bir araç.
Peki arabamızın fiyatı?
18.750 internetteki fiyatı 18.000 liraya son fiyatı olur.
Peki, sağ olun, teşekkürler.